İ'lem eyyühe'l-aziz. Dört şey için dünyayı kesben değil, kalben terketmek lazım. 1. Dünyanın ömrü kısa olup, süratle zeval ve guruba gider. Zevalin elemiyle visalin lezzeti zeval buluyor. 2. Dünyanın lezaizi zehirli bala benzer. Lezzeti nispetinde elemi de vardır. 3. Seni intizar etmekte ve senin de süratle ona doğru gitmekte olduğun kabir, dünyanın zinetli, lezzetli şeylerini hediye olarak kabul etmez. Çünkü dünya ehlince güzel addedilen şey orada çirkindir. 4. Düşmanlar ve haşerat-ı muzırra arasında bir saat durmakla dost ve büyükler meclisinde senelerce durmak arasındaki muvazene, kabir ile dünya arasındaki aynı muvazenedir. Mahaza, Cenab-ı Hak da bir saatlik lezzeti terketmeye davet ediyor ki, senelerce dostlarınla beraber rahat edesin. Öyleyse kayıtlı ve kelepçeli olarak sevk edilmezden evvel Allah'ın davetine icabet et. En hayırlı genç odur ki, ihtiyar gibi ölümü düşünüp, ahiretine çalışarak, gençlik hevesatına esir olmayıp, gaflette boğulmayandır. Ve ihtiyarlarınızın en kötüsü odur ki, gaflette ve hevesatta gençlere benzemek ister. Çocukçasına hevesat-ı nefsaniyeye tabi olur. Dost istersen Allah yeter. Evet, o dost ise her şey dosttur. Yaran istersen Kur'an yeter. Evet, ondaki enbiya ve melaike ile hayalen görüşür ve vukuatlarını seyredip ünsiyet eder. Mal istersen kanaat yeter. Evet, kanaat eden iktisat eder. İktisat eden bereket bulur. Düşman istersen nefis yeter. Evet, kendini beğenen belayı bulur, zahmete düşer. Kendini beğenmeyen safayı bulur, rahmete gider. Nasihat istersen ölüm yeter. Evet, ölümü düşünen hubbu dünyadan kurtulur ve ahiretine ciddi çalışır.
Yalnız biri iste, başkaları istenmeye değmiyor. Biri çağır, başkaları imdada gelmiyor. Biri talep et, başkaları layık değiller. Biri gör, başkalar her vakit görünmüyorlar. Zeval perdesinde saklanıyorlar. Biri bil, marifetine yardım etmeyen başka bilmekler faydasızdır. Biri söyle, ona ait olmayan sözler malayani sayılabilir. Ey nefsim, kalbim gibi ağla ve bağır ve de ki, faniyim, fani olanı istemem, acizim, aciz olanı istemem, ruhumu Rahman'a teslim eyledim, gayr istemem. İsterim fakat bir yar baki isterim, zerreyim fakat bir şems-i sermet isterim. Hiç ender hiçim fakat bu mevcudatı umumen isterim.